Bu proje İstanbul'un finans merkezi Maslak'ta yüksek katlı bir rezidansta yer alıyor. Toplam iki yüz yirmi metrekarelik oldukça ferah bir yaşam alanı sunuyor. Geniş cam cephelerden çevresini saran şehir silüeti ve cam kuleler görülüyor. Salon evin en atmosferik bölümü. İkili, karşılıklı bir oturma düzeni var. Moroso'nun kadife masas ve gentry koltukları diğer rahat parçalarla birlikte alana yumuşak ama belirgin bir karakter katıyor. Geniş penceresinden gelen ışıkla birlikte siyah tonlar ve detaylar salonun karakterini tamamlıyor. Yemek bölümünde Tom Dixon'ın yuvarlak mantar masası yer alıyor. Oldukça özel bir parça. Üzerinde ise onuncu yaşını kutlayan Melt serisinden bir avize var. Hem heykelsi hem de sıcak bir dokunuş. Evde bolca aksesuar var. Farklı sehpalardan taşınabilir aydınlatmalara, mumluklardan Mayer'in esprili kutusuna kadar. Hepsi mekanın ruhunu tamamlıyor ve ortamın havasını belirliyor. Hem televizyon odası hem de çalışma için kullanılan bu odada Diesel Living Moroso tasarımı geniş nebula koltuk yer alıyor. Çalışma köşesi sanat kitapları, kişisel objeler ve Ziata'nın dikkat çeken merdiveni gibi tasarımlarla tamamlanmış rahat bir alan. Evde iki yatak odası bulunuyor. Biri misafirler için, diğeri ana yatak odası. Misafir odası daha genç ve enerjik bir atmosfere sahip. Burada Normann Copenhagen parçaları öne çıkıyor. Nevresim seçimleri İngiliz tasarımcı Derin Beren'in koleksiyonlarından yapıldı. Ana yatak odasında Moroso'nun Gimme Shelter yatağı yer alıyor. Alan sakin tonlar, yumuşak dokular ve sade detaylarla tamamlanmış.